E, kısıtlamalardan dolayı e, esnafın e, hani bu son yasaklardan sonra e, işlerimiz hani eskisi gibi hani çok bir fark olmadı. Ama diğer esnaf bayağı bir mağdur oldu mesela hani kıraathaneler falan. Biz e, geçen sene biraz etkilendik. Bu sene biraz daha böyle müşteri daha rahat gelmeye başladı. Hani o pandeminin korkusunu yendi. Ondan sonra e, şey olarak da e, işlerimiz hemen hemen eski pandemiden önceki seviyesine ulaşmak üzere. Yani şu an iyi, güzel yani. Böyle devam ederse, aşılama falan da olursa daha güzel olur bence.
Ee, pandeminin açılması da henüz daha e, bir haftaya kadar anca belli olur. Yalnız e, pazar günü kısıtlamasının olması bizim için hiç iyi olmadı. Pazar günleri çünkü esnafın yine iş yaptığı bir zaman, esnafın da ayrıca dinlenmeye hakkı var. Hafta boyunca çalışıp pazar günü de yasak gelmesi yine çok üzücü oldu bizim için. Yani genel olarak çok bir şey değişmediği kanısındayım yani. Saatler de aynı şekilde en fazla bir saat ileriye gitti. Akşamları mesela daha uzun, daha ileri saatlere alınabilirdi yani. Birçok yerde zaten saat dokuzda akşam oluyor. İnsanlar yemesi, içmesi, toparlanması derken zaten o anda yasak başlıyor. Yani yasaklar şu an kalkması ve kalkmaması çok da bir şey değiştirmedi bizim için. Yani.
Buyur güzel dayım. Aleykümselam. Hoş geldin.